Merhabalar. Bugün size Windows 10'da otomatik ekran parlaklığının nasıl kapatılacağını göstereceğim. Ve bu gayet sıkıntı çekilen bir durum olduğunu gördüm ve çözümünü hiçbir yerde bulamadım. Ben kendi kendime uyguladım. Sizde de faydalı olacağını umuyorum. Ekran parlaklığı arttığı zaman, yani beyaz bir ekran geldiği zaman parlaklığın arttığını ve siyah bir ekranda parlaklığın düştüğünü görüyorsunuz. Bu rahatsız edici bir durum. Bunun için Windows 10'da kendi ayarı var ama kaldırılmış, galiba eski sürümlerde vardı. Buraya aydınlatma değiştir, rengi otomatik olarak ayarla diyor. Aslında bu ayar burada yok. Tıkladığımız zaman bu sayfa açılıyor. Bu sayfada da bu ayar yok gördüğünüz gibi. Onun için ben şöyle bir çözüm buldum. İlk önce aygıt yöneticisine giriyoruz. Aygıt yöneticisinde görüntü bağdaştırıcıları yazan kısma çift tıklayıp Intel HD Graphics şeklinde çıkıyor. Benim ekran kartım dahili. Burada sağ tıklayıp sürücüyü güncelleştir diyoruz. Daha sonra sürücü yazılımı için bilgisayarımı tara alttaki seçeneğe tıklıyoruz. Bilgisayarımdaki kullanılabilir sürücülerin bir listesinden seçmeme izin ver seçeneğini burada tıklıyoruz. Burada Microsoft temel görüntü bağdaştırıcısına çift tıklayıp yüklüyoruz. Ben daha önce yaptığım için yapmayacağım. Bunu yükledikten sonra kendisi bilgisayara yüklüyor. Ekran bir kapanıp açılıyor falan. Ondan sonra otomatik ekran parlaklığı da gidiyor ama burada parlaklık da bende ayarlanamaz bir duruma geldi. Yani buradan parlaklığı yönetemiyordum. Bunu yaptıktan sonra bilgisayarımızı yeniden başlatacağız. Sonra yeniden başlatacağız ve bilgisayar açılacak. Bilgisayar açıldıktan sonra tekrar aygıt yöneticisine gireceğiz. Tekrar görüntü bağdaştırıcılarına tıkladığımızda burada Microsoft'un kendi görüntü elemanının olduğu yazacak bu sefer. Demin yüklediğimiz şey yazacak. Buradan tekrar sürücüyü güncelleştir dediğimizde güncel sürücü yazılımına otomatik olarak araya tıklayacağız. Bu ondan sonra bulacak. Şu an bende zaten güncel olduğu için yüklü görünüyor. Siz kendinizde zaten bunu ilk yaptığınızda güncel gözüküyor ama tekrar Microsoft'a çevirip bunu tekrar güncellediğiniz zaman otomatik ekran parlaklığı devreden çıkıyor. Ben böyle bir çözüm buldum. Unuttuğum bir şey eklemek istiyorum. Bunlara ilaveten benim yaptığım bir şey vardı. Burada pil simgesinin üstüne sağ tıkladığımızda güç seçeneklerine tıklıyoruz.
Bu ekran geldiğinde de burada planlar var. Bu planlarda seçtiğimiz dengeli önerilen plandayız biz. Bu plan ayarlarını değiştire tıklıyoruz. Daha sonra gelişmiş güç ayarlarını değiştir yazan kısma tıkladığımızda çıkan ekranda biraz aşağı indiğimiz zaman burada Intel Graphics Settings şeklinde bir yazı görüyoruz. Buna tıkladığımız zaman bir daha tıklayıp açtığımız zaman burada pilde ve prize takılı şekilde olan kısmın maksimum performans olması gerekiyor. Ben de bu ayarı daha önce yapmıştım. Bu ayarı da yaparsanız otomatik ekran parlaklığının kalkma ihtimali daha fazla. Onun için bunu da yapmanızı tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.